Balık burcu ile İkizler burcu arasındaki ilişki uyumu oldukça ilginçtir. Balık, duygusal ve sezgisel bir yapıya sahipken, İkizler zihinsel ve sosyal bir doğaya sahiptir. Bu iki burç arasındaki etkileşim, zaman zaman zıtlıkların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan bir denge yaratabilir. Balık burcu, İkizlerin hareketliliğine ve sosyal doğasına hayranlık duyar, bu da ilişkilerine renk katabilir. İkizler ise balıkın derin duygularını keşfetmekte ve onları anlamada zorluk çekebilir. Ancak bu farklılıklar her iki burcun da öğrenmesini ve büyümesini sağlayabilir. İkizlerin iletişim becerileri, Balık burcunun içsel dünyasına açılan bir kapı olabilir. Balık, ikizlerin meraklı ruhunu besleyerek onlara duygusal derinlikler sağlayabilir. Ancak balıkın bazen hassas yapısı, ikizlerin daha yüzeysel yaklaşımları karşısında rahatsızlık hissine yol açabilir. İki burcun da esnekliği ve anlama kabiliyeti, bu zorlukların üstesinden